Merhabalar, Konya'da bir son videoyu ne zaman çektim ben hatırlamıyorum. Bir arkadaşımız sormuş ama bir çanak hareketi vardı burada. Bu çanak hareketi tamamlanmış. Yani 550 idi. Üstünde de kapanış gelmiş. Yani bir iki kere altında kapatmış ama önemli olan 8 günün üstünde kapatmış. Yani burada şunu söyleyeyim. 538 altına düşmedikçe ivme devam eder arkadaşlar. Yani 538 altına düşerse 20 gün 496'da bir stop olarak da düşünülebilir 20 günün kırılımı. Onun altında 50 gün 433'te. Biraz hızlı hareket etti Konya bu aralar. Böyle bir koptu gitti geldi falan filan. Bu kadar hızlı hareket eden kağıtta zaten düzeltmeler normal. Gördüğünüz gibi bunu geçen videoda bilmiyorum söyledim mi? RSI 78'e gelmiş, dayanmış, oradan düzeltmeyi yemiş. Hafif aşağı bir hareket stokastikte 64.05 64.75, yani burada beyaz bir mum görülürse pazartesi günü bir kesişim olur. Görülmezse de yani 529 desteği burada, yani 8 gün kırılabiliyor. 8 günü almayalım. Yani 529 desteğinin üstünde kalırsa 550'nin üstüne doğru tekrar atak yapma şansı her zaman bulur. Tabii 20 günden de dediğim gibi çok ayrı. 496, 553 bu kadar 20 günden ayrı giderse şuradaki gibi düzeltmeler gelebiliyor. Yani geçmişine bakın. Hissenin çok kolay. Bakın geçmişine. Yani 20 günden ne kadar ayrılabilir ki bir kağıt? Hadi uçup kaçmıyorsa tavan tavan çok fazla ayrılamaz. Bir yerde düzeltme yapmak zorundadır. Zaten o düzeltmenin de bir kısmını yapmış gördüğümüz kadarıyla. Buradan sonra söylediğim yani 530 bir destek, 500 497 de o 500 olur zaten şeye kadar. 500 liranın biraz altı belki bir stop noktası olarak düşünülebilir. Ha, çanağa katlarsa tabii 300 dibi kaç buranın? 380 diyelim. 550 480 170 mi oluyor? 500, 650 730 mu yapıyor? 730 yapıyor. Nerede altın oran? 718. Yani yukarı yönlü hareketler devam ederse, bu çanak katlanırsa 718 20 730 çıkıyor ama aşağı yukarı oralarda bir dirençle tekrar karşılaşılabilir. Yani bunun dışında çok da dikkatimi çeken söyleyecek bir şey yok. Bilemiyorum çanağı katlar mı, onu da bana sormayın. <laughs> Yani takip edin işte, bir kağıt ortalamaların üstünde seyrediyorsa ve düşmüyorsa ortalamaların altına, kısa ortalamaların altına, yönü de haliyle yukarı oluyor. Yani ana trendimizde hatırlatayım tekrar 369'da Konya'da.
Yani bu nereden geliyor? 20 Mart dibinden gelen bir trendimiz var. Majör yükselen trendimiz. Ha, şunu söyleyeyim, yani 435'e de düşse bu kağıt 50 günün üstünde kaldıkça, hatta şu ana trendin üstünde kaldıkça en azından orta vadede bu bir yükselen akıma hala işaret eder. 200 günde 400 351'de bunların tüm ortalamaların ve trendin üstünde seyrettiği müddetçe, yani kısa vadeci değilseniz çok korkacak bir durum olmaz tabi, ama şu var, 553'ten de 380'lere 400'lere düşen bir kağıtta herkes karını da almak ister açıkçası. Orada onun için de söylediğim seviyeler takip edilebilir. Hepinize iyi haftalar.